Yaklaşık 20 yıldır Diyarbakır'da simit satıyorum. 2008-2010 arasında 2 yıllık inşaat bölümünü bitirdim. 2010'dan sonra da işte KPS'e şimdiye kadar hep simit satarak KPS'e çalıştım. Anne babama baktım. Hiç evlenmedim. Eğitim hayatımı da hiç aksatmadım. 81.321 puan aldım. Beyoğlu Güz Eğitim Araştırma Hastanesi'ne atandım. Atama gelmeyince hep Hüzün olunca artık ina, insan insanın inanası gelmiyor. Yani gelse gelmiyor Arkadaşma lingi gönderince inanmaya başladım. Yani lingi gündem yana kadar da inanmadım. Atamaya arkadaşım tercihlerimi yaptığı için o baktı. Sonucunda hep ben bakarken şey oluyor diye. Nasıl? Hani ben bakarken hep olumsuz gelince ben bu sefer arkadaşmadım sen bak. E, o olumlu sonucu verince ben şaşırdım lise arkadaşım diye. Beraber ben yapayım Evladım dedim yaptım bu sefer sen tercihlerini ne yapmışsa ben ikinde aynısını yap. Allah'a çok şükür şey geldi. Sevindim. Ne diyeyim evraklar evrakları evrakları toplamaya çalışıyorum gideceğim işte. Vallahi nasıl İnsan insan uçması geliyor. Uçması geliyor yani, yani, bu yaşa kadar üç, kaç yıl 15-20 yıldır gelmeyince insan ne diyeceğini şaşırıyor.